Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden okumak, e, dinimizi dahil şeyleri e, sizlere aktarmak, bu da bir ibadet. Bu e, sizin açınızdan da görev, bizim, bizim açımızdan da görev. Şimdi ona dair bir hadis geldi efendim sırada. Belligu anni velev ayeten. Benden bir ayet de, Kur'an'dan bir ayet de olsa benden tebliğ edin. Kur'an'ı mesela birisine ihlası hatırlatın, ihlası öğretin. Mesela ihlas, inna atayna e, hatırlatın mesela. E, böyle de bildiğiniz Ayet-el Kürsi'yi mesela bilmeyene hatırlatın, öğretin. Benden bir ayet de olsa e, benden diyor tebliğ edin, Kur'an'dan bir ayet de olsa. Evet, e, biraz sonra benden hadis de tebliğ edin diyecek. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözü, yaptığı işler, beğendikleri, görüp de hayır demediği, reddetmediği, takrir dediğimiz e, sünnetlerini de tabrın şeye gelecek ama burada Kur'an-ı Kerim'e çok e, önem verilmesi, ihtimam edilmesi gerektiğine binaen ayet kelimesini kullanmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerinden en büyüğüdür ve kıyamete kadar devam ediyor. Evet, e, buyurun diyor Allah Zülcelal Hazretleri. Siz de bir örnek, hadi örneğini yapın bakalım diyor. İstersen onlar hepsini değil de altı bin altı yüz küsür ayet, altı bin altmış altı diyen var. altı bin küsür şuran diyen. Bu nereden geliyor? Kur'an'ın içindekiler değişmiyor da mesela ha, mim ve bir iki harften ibaret böyle elif, la, mim üç harf. Zelikel kitab-ı arabi. Bu bunları bir ayet sayan alimler var. Yok, öteki altındaki ayetle beraberdir. Onun için bu altı bin altı yüz altmış altı mı altı bin üç yüz mü meselesi buradan ileri geliyor. Yoksa Kur'an'da birinde eksik birinde fazla diye asla bir şey yok. Böyle e, şeyleri mesela Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure Fatiha suresi yedi ayettir. Bu yedi ayet şey, sayarken ihdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim bizim Hanefi mezhebine göre bir ayettir. Gayril mağdub aleyhim bir ayettir. Ha böyle şeylerden ileri geliyor bu e, ayet farklılıkları. Evet, Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetler altı bin altı yüz altmış altı ayetten bir ayeti e, nakledin diyor. Başkalarına tabi ezberlemeden, bilmeden nakledilmez. Bunları ezberledikten sonra bir başka mümine ben nakledin diyor. Bu şekilde çok önemli, yani unutulmasın, unutulmasın. Evet, e, çok önemli. Bu, bu arada tabii Hafız-ı Kur'an olsun aramızda. Hafız-ı Kur'an Kur'an'ı baştan sona elhamdülillah diye başlayıp minel cinneti ve nas diye bitirecek şekilde Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini ezbere bilen hafızları yetiştirmek de lazım. Bir Kur'an'ın böyle devam etmesi için tabii şimdi yazma var. Zaten Kur'an-ı Kerim'i nazil oldukça Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmidir. E, katipler, vahiy katipleri e, görevlendirmiş. Onlar ayetler indikçe yazıyorlar. Deriler üzerine, düz taşlar üzerine, tahtalar üzerine yazıyorlar. E, bu yazılanlar zapt ediliyor, biriktiriliyor. E, sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında Efendimiz irtihal buyurduktan sonra böyle tabi İslam genişliyor. İslam genişledikten sonra e, hafızlar, harpler devam, cihat, kıyamete kadar cihat baki. Cihadın öneminden de bahsettik. Namusumuzu, dinimizi, e, vatanımızı korumak için savaşmasını bileceğiz. Bilmezsek zillet diyor, boynunuza geçer diyor, zilletle diyor, e, nitelenirsiniz, zillete uğrarsınız. Onun için cihadı bileceğiz, yapmayı bileceğiz. Asla cihattan geri kalmayacağız. E, tabii cihat olunca da ölme tehlikesiyle burun burunayız. Böyle harplerde e, ölünmüş, e, ölmüşler hafızlar. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'i yakalamış. Demiş ki bak bir, bir şeyde, bir harpte bu kadar şehit düştü, yetmiş tane düşmüş. Kur'an'ı demiş toplayacağız. Hazreti Ebu Bekir demiş ki ben demiş peygamberin yapmadığını yap, yapmam ya Ömer. Ömer çok celalli bir adam. Allah'tan çok korkarmış. Allah'tan çok korktuğu için Allah celal sıfatından ona celallik vermiş. Yani şeytan bir sokağın başında e, Hazreti Ömer göründü mü kaçarmış. O da celalli korkuyor. Bazı adamlar Hazreti Ömer'in karşısında korkularından duramazlarmış. Öyle celalli. Kim Allah'tan çok korkarsa Allah da ona celal sıfatından celal veriyor. Celallik veriyor. Böyle bir adammış. E, kuvvetli de bir adam Hazreti Ömer. E, ben demiş peygamberin yapmadığını yapmam. Demiş öyle değil iş. Peygamber demiş sağlığında ayetler geliyordu. Sağ olduğu için yeni ayet gelir diye yapmadı. Ama şimdi bak o, o gitti. Artık yeni ayet gelmeyecek. Ee, bir harpte de şu kadar insan öldü. Kur'an'ın e, kaybolmasından, çünkü hafızlar da insandır, beşerdir. Bugün var, yarın yok. E, kaybolabilir. E, yanlış ezberliği mesela. Onun için yazalım, top, yazılanları toplayalım. E, öyle deyince, e, tabii diretince Hazreti Ebubekir de onu kabul etmek e, durumunda kalmış ve Kur'an'ı bir araya toplamışlar. Bu Hazreti Ebubekir zamanında toplanan Kur'an-ı Kerim, Hazreti Osman zamanında altın nüsha çoğaltılmış, İslam alemi çok genişlediği için onlardan birisi daha evvel de size arz etmiştim. Bizim Topkapı Müzemizde var. Evet, şimdi tabii bu Kur'an'ı diyor hafız yetiştireceğiz. Bir de hafız yetiştirirsek Hafızın eğer unutmazsa, hıfzını unutmazsa oku diyecekler. Her ayeti okudukça bir rütbe verecekler. Böyle kendi hafızlığını muhafaza etmiş, Allah'ın kelamının emrettiği yolda yürümüş güzel Müslümanlardan söz ediyoruz. Minel cinneti ve nas dedim, en yüksek rütbeyi o kazanır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve de sülalesini kurtaracak. Efendimiz böyle müjdeleri var. Onun için her sülalede bir hafız bulunması lazım. İşte e, benden diyor e, Kur'an'a bu ihtimamı gösterin. Bir, bir ayet Kur'an'dan bir ayet olsa bile şey edin, ona önem verin. Evet, e, bu konuda titiz davranın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında Kur'an'ın kaybolması, yok olmasını Allah istemiyor ve garanti etmiş. Kur'an'ı ben indirdim, ben koruyacağım. Evet, evet, Kur'an'ı ben indirdim, biz indirdik, Kur'an'ı koruyacak olan biziz. Bak ayeti celile var ama müminlere de mümin olarak onun bizim hidayet rehberimiz, ona bakıyoruz, bütün hayatımızı nizamlıyoruz. Onu açıklayan hadisler Peygamberimiz. Şimdi o gelecek. İşte bunu diyor, benden bir ayet olsa öğretin, birbirinize öğretin. Evet, burada Kur'an öğretmenin ne kadar faydalı olduğunu size bu vesileyle anlatmış oluyoruz. Evet, bunu, bunu çok önem verelim analar babalar. Bir kere e, aile evlendiği zaman evin erkeği aile reisidir. Er-ricalu kavvamün alen nisa. Hanısına öğren diyecek, Kur'an öğren diyecek, namaz kıl diyecek, oruç tut diyecek. Ve'mür ehleke bis salati. Ayet celle var yani. Bu fetva değil, Allah'ın emri. O oğluna kızına keza söyleyecek. Tabi anası da oğluna kızına söyleyecek. Yakınlarına söylenecek bu işler. Yakından uzağa doğru böyle müminler birbirlerine öğretecekler. Böyle Kur'an'ı öğrenmesini isteyecekler. Evet, bir, bir mübarek zat ki onlara biz evliya diyoruz biliyorsunuz. Bir kabristana gidiyor, bakıyor falan adam filan adam yanıyor cayır cayır. Kabir azabı hak ya, e, cayır cayır yanıyorlar. Ama bir gün bir bakmış, aa o yananlar kurtulmuş. Ee, böyle e, Allah'a yalvarmış. Sonra demişler ki onun torunlarından bir adama besmele öğretti anası babası. Çocuğun besmele çekmesini söylemesiyle Allah onları, bakın besmele Kur'an'dandır. Her surenin başında Bismillahirrahmanirrahim var. Bir de Neml suresinde bir ayetin şey ayet içinde var. Yani Kur'an'dan bir ayet bir şey öğrenince adam affeti affa uğruyor. Hafız yetiştirince ne kadar olacağını düşünebilirsiniz. Evet, bu Kur'an'a önem verin. Benden nakledin. Böyle birbirinize nakledin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
E, böyle Kur'an'dan nakletmek, e, evet Peygamberimiz bunu yapmış da bir müminlerin de e, te, böyle tebliğ etmesinde bir sıkıntı yok ama olduğu gibi güzel Kur'an öğreneceğiz. Öğrendiğimiz güzel Kur'an'ı da hiç eksiksiz fazlasız aktaracağız. Bu şartla böyle bir tebliğat bizim görevimiz. Evet, evet Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde Ya eyyüher Rasulü, ey Muhammed Mustafa, belli ma unzile ileyke min rabbike, ee, sana indirilen Kur'an'ı tebliğ et herkese. Ve in lem tef'al fema bellagte risalete, eğer bunu yapmazsan peygamberlik görevini yapmamış olursun. Evet. Evet, böyle söylüyor. Vallahu ya'sumuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacak. Evet, e, bunu e, peygamberimize görev verdik. Biz onun ümmetiyiz. Bize de görev, bakın ayet, bir ayet olsa başkasına öğretin, çoluğunuza, çocuğunuza, yakınınıza öğretin diyor. Evet. Evet. <clears throat> Şimdi e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinden başka e, ve haddisu an beni ve haddisu an beni İsrail. Evet. E, Beni İsrail'e dair Kur'an-ı Kerim'de şeyler var. Peygamberin haber verdikleri var. E, onları da nakledin. Ve la harac. Şimdi Beni İsrail özellikle sayılmış. Kur'an-ı Kerim'deki peygamberler adı geçen Beni İsrail'den. O peygamberler ve bu peygamberler de çok işkence yapmışlar bu e, Yahudiler. E, çok e, nankörlük yapmışlar. Onun için guribet aleyhimiz zilletü vel evet duribet aleyhimiz zilletü vel meskene. E, zillet ve miskinlik onlara e, vuruldu. Onlar o şeyi giydi diyor. Kur'an-ı Kerim'de açık ve lanetli olmuşlar. Peygamberi Allah'ı aldatmaya kalkmışlar. E, parayı çok severler. Her şeyi parayla ölçerler. Biz Allah'tan cömertiz demişler. O vermiyor. Biz ondan cömertiz. Allah böyle denir mi? Evet, çok çok şeyler var. Yani o kadar saatler sürer onların başlarına gelen şeylerden. Ee, oralardan onlara dair haberleri şey edin. De insanlar akıllansınlar. Onlar gibi yapmasınlar. Bunlarda şey yok. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabii bir ayet deyince Kur'an'da İsrail, Beni İsrail'den bahsedince Efendimizin hadislerini de e, nakletmek gerekiyor. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendisi de söylüyor. E, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, benden diyor e, naddarallahu imran naddarallahu abden semi'a makaleti fe hafizaha ve bellevaha. Evet, benden duyduğumuz e, hadisleri e, nakledin. O, nakledi, öğrenin. Başka müminlere kendiniz uygulayın. O sünnet denir onlara. Peygamberimizin yaptığı sözler, e, fiiller, beğendikleri sünnet ve ona uymak da Kur'an'ın emri. Atiullah ve atiur Resul. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve vettebi'un nebiyyel ümmi. Ümmi peygambere tabi olun. Peygamberin sözünü tutmazsan, yaptığını yapmazsan, beğendiğini beğenmezsen ona nasıl tabi olacaksın? Evet, bu Allah'ın emridir. Peygamberimizin sünnetlerini yapmak, ee, evet, tam farz olarak açık, kesin ifade edilen görevlerin yanında böyle farzdan sonra e, peygamberin sünnetlerini de öğrenmek, uygulamak ve başka mümine de öğretmek. Şimdi efendim bu okuduğum hadiste benim sünnetimi, benim hadisimi öğrenen, uygulayan, hayatında uygulayan, evet, mesela sağ elle yemek peygamberin sünnetidir efendim. Sol elle yemek haram değil ama peygamber sünnetine aykırı, kerahat. Çok ilginçtir efendim. Peygamberimiz her yaptığı, Efendimiz Allah'ın kontrolünde olduğu için hiç yanlış iş yapmaz. Masumdur. Bütün peygamberler öyledir. Ee, öyle diyor zaten. Sen bizim ayunine, ayunine, bizim kontrolümüz altındasın Habibim diye ayet-i celile var. Ee, bu yanlış iş yapmaz. Onun için ne yaptıysa bir tıka bir hayır vardır. Şimdi ben e, arz ediyorum, daha evvel de söylemiştim bir vesileyle İstanbul Hukuk Fakültesi Kütüphanesi'nde bizzat gördüm. E, Amerikalı bir profesör, e, dünya ceza profesörü, e, Suli Dönmezer rahmetli hocamızdan okumuştum. O özel ders almıştım. E, özel ders alınıyordu o zaman. Seç, seçme dersi. Ee, orada görmüştüm. Ee, o da sonunda namazlı abdestli olarak vefat etti. Ee, öyle bir şey oldu. Efendim onun için rahmetle anıyorum hocamı. Ee, şimdi e, o kütüphanede gördüm efendim, Amerikalı profesör dünya hapishanelerdeki bütün mahpusları saymış, tek tek böyle kitabında var. Kaç senelerce uğraşmış, her millete gitmiş. Orada söylediği şu efendim, gidip bakabilir, kontrol edebilirsiniz. Hapishaneye düşenlerin yüzde sekseni solak.
Solla yiyip içiyor. Solunu kullanıyor. Peygamberimiz diyor ki teyemenu fikül, her şeyde sağı tercih edin. Sağa yardımcı olarak solu kullanın. Sağı tercih edin. Bakın Peygamberin sözünü arz ediyorum size. Amerikalı profesör <laughs> diyor ki sol eli kullanmanın karakter bozukluğu ilgisi var diyor. İlim adam söylüyor. Kitabın yerinde söyledim. Sağ elini kullanın diyor. Sağ elini, sağ elinizde yiyin. Sağ elinizde için. Bunu hem sen yapacaksın, hem oğluna kızına emredeceksin, arkadaşına, müminlere anlatacaksın. Evet, bu bir sünnet. Her şeye besmeleyle, yani tabii harama besmeleyle başlanır mı? Yani şarap içerken besmele çekilir mi? Bu alay etmek olur. Allah korusun küfüre düşülür. Kumara besmele çekilir mi yahu? Ben işte sen haram kılmışsın ama senin adın alarak başlayayım diye alay etmek gibi olur. Allah korusun küfre düşülür. Ve her mubah işe, her helal işe besmeleyle başın, evet, besmeleyle başlayın. Bu bir sünnettir. Bunu adet edinin. Hem korunun şeytanın şerrinden. Şeytan insana dört tarafından şey hücum ediyor. Önünden, arkasından, sağından, solundan. Besmele'de dört kelime. Bunu unutmazsanız şeytan size etki edemiyor. Camiye girerken, eve giderken, yatağa girerken. Bunlar daha evvel söyledik. Yine hatırlatıyorum. Bu bir sünnettir. Evet. Bunu kendinize şey edin, şiar edinin. Böyle benim bir sünnetimi öğrenen, tatbik eden, uygulayan hayatında bir mümin kardeşini de öğretenin, işte burada okuyorum efendim hadisi. Daddarallahu, Allah iki cihanda yüzünü ak çıkarsın diyor Efendimizin duası bu efendim. Besmele'yi böyle kendinizin hayatınıza uygulayacaksınız. Sonra bir mümin kardeşinize de sen de böyle çek diyeceksiniz. Onu da alıştıracaksınız. Allah o adamın diyor iki cihanda yüzünü ak çıkarsın. Böyle ne kadar güzel bir duaya mazhar oluyorsunuz. Bunu da size hatırlatıyorum. Evet, Beni İsrail ile ilgili çok kötü şeyler var. Ee, bunları da insanlar ibret alsın diye onları da anlatın. Evet, onları da acayip şeyleri şey edin. Ee, insanlar ders alsınlar. Evet, e, ve la harace, size bir şey yok. Yani o kötülükleri öğretiyorsun değil, ders alsınlar da yapmasınlar anlamına e, size bir şey yok, sıkıntı yok. Onların başına gelmiş şeyler sizin de başınız gelebilir. Yapmayın böyle sadedinde. E, Kur'an'da ve men kezebe aleyhi müteammiden, evet, benden bir şeyi naklederken Kur'an'da Peygamberimiz tebliğ etmiş. Kendi hadislerini, fiillerini falan tebliğ etmiş herkese. Bunları nakletmek işte Peygamberin sünneti görüyorsunuz.
Ama bunları naklederken ve men kezebe aleyhi müteammiden, kasten Peygamberimizin yalan isnat ediyor. Söylemediğini söylüyor. Yapmadığını yaptı diyor. Beğenmediğini beğendi diyorsa bir adam kasten bunu diyorsa felyetebevve mak'adehu minen nar. Evet, cehennemden yerine hazırlansın. Cehennemlik olur bu diyor. Bunları hadis uyduranlar var. İslam'ı yıkmak için, peygambere leke sürmek için. Allah koruyor onu. Vallahu yasımuke minen nas. <laughs> Yapamam ama insan böyle demiyor işte. Böyle e, Yahudi peygamberimize iftira ediyor. Hristiyan böyle şeyler, papazlar e, ve başka kimseler, biz böylelerine çok rastladık. E, dünyanın her tarafına gezdik çünkü. Böyle kimseler oluyor. E, böyle peygamberim benim olmadığı halde e, kasten böyle uydurup şey edenler cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Onun için peygamberimizin sünnetlerini iyi öğreneceğiz. Aynen onu aktaracağız. Biz sadece e, bu böyledir diyeceğiz. İlavesiz, eksiksiz naktaracağız. Peygamberin şeysi bu. Evet. O böyleyse ilim sahipleri bildiğini nakledeceğiz. E, naklederken buna uyacağız. İlim sahibinin ilm bildiği, e, bildiği ilmini başkasına tebliğ etmek, vermek boynunun borcudur. Eğer böyle yapmazsa yulcemi bilcamin nar. Ateşten gem vurulacak. Bildin niye saklıyorsun, niye öğretmiyorsun? Evet, fitne çıkarmadan, kavga çıkarmadan, ortalığı karıştırmadan münasip bir dille, münasip bir dille. Şimdi biz e, şimdi e, camide bunu okuduk, gördüğüm, yaşadığım şeyi arz ediyorum. Bizim konuşmamızdan çok etkilenmiş bir adam. Çıkarken birisini gördü, e, sol şeyinle bir işi, iş yaptı. Kaç yaşındasın dedi, bak dedi, ne söyle böyle, böyle olmaz. Böyle olmaz güzellikle yani peygamberin böyle sözü varmış. Onun kalbini kırmadan tebliğ edeceksin. En güzel şekilde e, tebliğ edecek. Bu hepimizin görevidir. Bu arz ettiğim e, hadisi Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Tirmizi, Abdullah İbni Ömer'den sahih olarak nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.